Merhaba dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Oral-B ve Braun markalarının bir araya gelerek üretmiş oldukları Vitality 150 ürün koduna sahip şarj edilebilir diş fırçasına yakından bakacağız. Almayı düşünüp araştıran dostlarımıza faydalı olması dileğiyle. Günde en az bir defa ya da sabah ve akşam olmak üzere iki defa dişlerini fırçalayan biriyim. Buna rağmen geçenlerde sol alt azı dişimin bir tanesinde oluşan çürük sebebiyle sabaha kadar uyuyamadım. Diş hekimime gittiğimde diş dolgusunu önerdi. Dolayısıyla kanal tedavisi sonrası diş dolgusu tamamlandıktan sonra kendisine bu diş çürüklerinin önüne nasıl geçebilirim şeklinde bir soru sordum. Bu şekilde şarjlı diş fırçalarının daha kapsamlı temizlik yaptığını ve bunlardan edinmem gerektiğini söyledi. Ben de bunları araştırmaya koyuldum. Yaptığım araştırmalarda kullanan birçok kimsenin çok memnun kaldığını gördüm. Bilhassa online alışveriş sitelerindeki yorumlara baktım. Oralarda yazılan çizilenleri doğrultusunda ben de bu üründen bir adet temin ettim dostlar. Görmüş olduğunuz üzere Vitality 150 bir adet üzerinde ve bir adet de yanında olmak üzere iki adet fırça başlığıyla birlikte geliyor. Ürünü satın aldığım gün hazır kampanyada %20 indirimli olan 4 adet başlığını da beraberinde satın aldım. 3 ayda bir bu fırça başlıklarının yenilenmesini öneriyor üretici firma. Klasik diş fırçalarına kıyasla şarj edilebilir diş fırçalarının en büyük artısı diş aralarını da detaylıca temizleyebilmesidir dostlar. Diş aralarında kalan yemek artıkları uzun vadede diş çürümelerine yol açmaktadır. Ürünü daha yeni aldım. Dolayısıyla henüz kullanmadım. Aranızda kullananlarınız var ise altta yorumlara olumlu ya da olumsuz görüşlerini belirtirlerse almayı düşünen dostlara faydalı olacağını düşünüyorum. Şarj edilebilir diş fırçamızın kutu arka yüzüne baktığımda gördüğüm bir bilgi dikkatimi çekti. Zaman koçluğu diş hekimlerinin tavsiye ettiği 2 dakika süreyle diş fırçalamanızı sağlar ibaresine yer verilmiş. Yani buradan çıkardığım sonuç şu: dişleri fırçalarken en ideal süre 2 dakika olarak sınırlandırılmış dostlar. Yani bunu daha fazla uzatmanın veya daha kısa tutmanın bir yararı olmayacağı görülmüş diş hekimleri tarafınca. Ürüne ait kutu içeriğine sizlerle birlikte şöyle yakından bakalım. Kullanım kılavuzu, şarj aleti ve standı, Evet, bu şekilde şarj aleti karşımızda dostlar. Bu noktada detaylı bilgilere yer vermişler şarjla alakalı. Şöyle yakın çekim yapayım. Ürünün kendisi gayet güzel ve kaliteli duruyor. Bilhassa şu elle temas ettiğimiz kısımlar kauçuk bir malzemeyle kaplı. Hani son derece ergonomik bir yapıda tasarlanmış. Gayet başarılı duruyor. Evet, ilk defa çalıştırıyorum. Sesi de bu şekilde. On off butonu bu şekilde konumlandırılmış. Açıp kapayabiliyorsunuz. Yani şöyle yakın çekim yapayım size. Braun tıraş makinelerinde filan son derece iyi bilinen kaliteli bir markadır. Alman menşeili. Evet, Pro Timer ifadesine yer vermişler burada. Ben siyah versiyonunu satın aldım dostlar. Bunun bir de mavisi vardı zannedersem ya da beyazı. Tam hatırlayamıyorum. Evet, bu şekilde ürünümüz. Demiştim size videonun başında bir adet üzerinde ve bir adet de yedek olmak üzere iki adet başlığıyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden görmüş olduğunuz üzere iki adet başlık çıkıyor dostlar. Şu zannedersem hassas dişler için. Şu da genel anlamda herkesin tercih ettiği normal başlık. Evet, bu üründe bir de ekstra bu şekilde bir stand çıkıyor dostlar. Diğer modellerde zannedersem bu stand yok. Ürünün şu anda başlığını da taktım. Çalışmasına sizlerle birlikte bir bakalım istedim. Kıymetli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Evet Buğlemcim, söz sende.
Sağlıklı günler dileriz.